Başladı. Şanlıurfa'da fıstık satışlarınız ne durumda şu anda?
Şu anda iyi durumda. İnşallah daha iyi olacak. Çünkü fıstık yeni çıktığı için şu an üretim biraz sıkıntısı var. Alış da sıkıntılı. Toplamada biraz sıkıntılar var. Ama yirmi güne fıstık da güzel olur. Hem de fiyatlar da düşer. Daha güzel bir verim alırız inşallah. Şu an, şu an her zaman olduğu gibi fıstık zaten yani iki yüz elli de olsa beş yüz de olsa fıstığa her zaman rağbet var.
Yoğunluk ne durumda?
Çünkü fıstık mevsimlik bir şeydir. E, alım gücü her zaman olur fıstık için. Hani fıstığın müşteri, müşteriler her zaman vardır.
Peki tezgahlarda farklı fiyatlar var. Bu fiyatlar neye göre belirleniyor?
Fıstıktan fıstığa değişen fiyatlar var. Çünkü e, bazen iyi fıstık var, bazen kötü fıstık var. Hani ağaçtan ağaca değişiyor. yüz yıllık ağaçlar var, seksen yıllık ağaçlar var, beş yüz yıllık ağaçlar var. Ketenköy'üne dediğimiz fıstıklar var. O yüzden değişiyor fıstıklar.
Peki fıstığın kilosu ne kadardan başlıyor, ne kadara kadar çıkıyor?
Şu an e, tezgahlarda iki yüz elliye var, bir de üç yüze var. Hani fiyat farkı var şu an. Hani fıstık farkı yok. Sadece fiyat farkı var.
Peki ağaçların büyük olduğunun fıstığın neresinden anlayabiliriz?
İriliğinden. Şu fıstığın iri olması, bir de şu fıstığın küçük olmasının,
Bunları buradan anlayabiliyoruz.
evet, şundan anlayabiliriz.
Peki tadında bir değişiklik oluyor mu?
Tabii ki de var. İyi fıstığın tadında da değişiklik var. Kabuğunda da değişiklik var. Her şeyinde değişiklik var.
Klasik soruyu sorayım. Fıstık Urfalıların mı Antepli?
Tabii ki de Urfalıların.
Neye?
Bu e, bilimsel olarak araştırılmış bir konudur. Fıstık bizimdir ama maalesef ki patenti Antep'indir. Ne yazık ki bizim büyüklerimiz patentini almamış. Çünkü e, e, Urfa'da fıstıklar Bozova tarafında, Hilvan tarafında seksen, sekiz yüz yıllık, dokuz yüz yıllık ağaçlarımız var bizim. Antep'te ise iki yüz yıllık ağaç belki vardır, belki yoktur bile.
Nelere göre fiyatlar ne durumda?
Geçen seneye göre fıstığın iki şey var, iki mevsimi var. Bir yıl tutar, bir yıl tutmaz. Geçen sene tutmamıştı fıstıklarımız. Bu sene fıstıklarımız tuttuğu için hem fiyat düşüşü var fıstıklara göre, hem de daha çok bu yıl. Bu sene fıstık senesi.
Peki fiyat olarak nasıl geçen sene oranla?
Fiyat olarak geçen sene dört yüzden başlamıştı. Bu sene hani iki yüz elliye düştü. Hani iki yüzün altını bile görebilir bu sene. Çünkü daha yeni. iki ay var. iki aydan uzun bir süre. Bizim üstünde değil, çarşı olarak yani esnaf olarak şu an bir durgunluk var işlerde. Ama fıstığa her zaman rağbet var.
Peki fıstık şu anda size nereden geliyor?
Biz Şile pazarından alıyoruz fıstıkları. Millet, bizim milletimiz de oraya getiriyor. Onlardan, onlar oraya satıyor, biz de onlardan alıyoruz.